Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bugün şimdi daha neredeyim? Batıkent'in içindeyim. Köye doğru gidiyorum. Saat sabahın şöyle 5'i. 4.45 gibi falan kalktım işte. Köye doğru gidiyorum. Bugün ne yapacağız derseniz bizim bu taban gübreleri geldi. Onları atacağım. Onların üstüne tırmık çekmem lazım. Hani yüzeyde kalıp da erimesinler diye. Çünkü haftada bir iznim var. Çalışıyorum. Az arkadaşlar biliyor detayları. Çok anlatmama gerek yok. O yüzden dedim ne kadar erken gidersem benim için o kadar iyi olur. Çünkü fırfırı takacağım, romu takacağım falan. Yani niyetim 12'den önce bu gübre işini bitirmek. Daha böyle hava yeni aydınlanırken çıkacağım direkt köye, tarlaya. O yüzden de dedim biraz erken gideyim. İşimi hızlıca halletmeye bakayım. Yani zaten işte vardiyalıydı benim. 4-12 idi bu hafta. 12'de, hatta 12'yi geçerek ya 12.20 miydi neydi öyle bir şey. Eve geldim. Niyetim direkt çıkmaktı aslında. Hani dedim geceden gideyim, tırmığında bir iki kaynatılacak ufak tefek işi vardı. Onları yaparım diyordum. Onlar da şey yapmayınca, olmayınca, daha doğrusu olmayınca değil de gözüm kesmedi işin açığı. Böyle bir yorgun hissettim kendim biraz, dedim iyisi mi yatayım ben bir 2-3 saat. Ona da yattım. Yatınca da bu sefer yatakta dön Allah dön, dön Allah dön. Uyuyamadım. Sonra uyudum, uyandım. Saat olmuş işte 4.45, alarm kurmuştum. Kalktım çıktım direkt. Şimdi gideceğim, bir saatte falan gider. Belki de daha erken de olabilir. 40 dakikada sürebilir ortalama. Zaten 70 kilometre bir yol. Şu şehrin içinde mi çıkarsam biraz da sabahın o trafiğine kalmamak için aslında böyle şey yaptım. Erken çıktım. Bugün günlerden cuma. Hani o yüzden şimdi sabah şöyle 6-7 arasına kalsam benim köye gitmem 2 saati bulur. O derece trafik oluyor.
Herkes oynadılar
Evet dostlar, köye gelmiş bulunuyorum. Şöyle karşıda bizim köyün lambaları, şu sağda da otobanın lambaları gözüküyor. Saat de şöyle 5:40 diyelim işte. Evden çıktığımda 5'i 5 falan geçiyordu. Yani Ankara boş oldu mu güzel yol gidiliyor. Direkt böyle 30-35 dakikada köye damlayabiliyorsunuz yani. O da ortalama zaten 70 kilometre falan bir mesafe. Direkt bastım, çıktım, geldim. Tabi daha aha yıldız kaydı bir tane. Kameraya çıktı mı bilmiyorum da. Tabi daha ortalık aydınlanmadı. Ben aydınlanır diye tahmin ediyordum. Biraz erken gelmiş olduk. Neyse, sorun olmaz. Ben o sırada şu mazottu, ondan sonra fırfırı takmaydı falan filan. O işlerimi hallederim yavaş yavaş. Böyle gün ağarmaya başladığı zaman güneş doğmadan evden de çıkarım diye tahmin ediyorum. Saat böyle işte 10'a 11'e kadar falan bitirebilirsem geri gelir tırmığı takarım. Biraz da video çekmeye de çalışacağım arada. Drone zaten yanımda. Bir şeyler çekebilirsem çekerim öyle yani. Bir video yapma durumum olursa müsaitliğim. Ona göre videoyu da çekerim. Evet arkadaşlar, saatlerimiz şöyle bakayım hemen. Şöyle 7'yi 10 geçiyor. Geldim, mazotu doldurdum. Bizim bu büyük romu bağladım. Fırfırı bağladım. Allah'tan bir sıkıntı çıkmadı. Çekiyi uzatınca hani rahatça yetişti. Arada biraz mesafede kalıyor. Bakalım bunu bir götüreyim. Atayım daha şöyle güneş de yeni yeni doğuyor. Karşı tepelerin üstüne doğru güneş vurmuş. Yani hızlıca atarım diye tahmin ediyorum. Bir tane de maket bıçağı aldım yanıma. O torbaları hiç açmayla uğraşmayacağım. Direkt kesiyorum ben. Şöyle ağzını yarıyorum. Fırfırın içine döküyorum ondan sonra. O şekilde gideyim atayım. Zaten 4 parça yer, hepsi birbirine yakın. Hepsini attıktan sonra da gelir bunları bir çıkarırım. Ondan sonra tırmığımı takarım. Gider akşama kadar bir de tırmık çekeriz üstüne.
Güzelce ne işçiliğimizi yapmış oluruz. Bir hafta geçer aradan. Önümüzdeki haftada ekmeği planlıyorum. O bir günlük iznimde. Onu da ektikten sonra zaten geriye bir şey kalmıyor. Ben şimdi gideyim tarlaya. Orada tekrardan açarım kamerayı. Böyle ufak tefek görüntüleri alırım sizin için. Ondan sonra da günü bitiririz işte. Bugün iki ayrı işçilik olacak. Bir gübre atacağız, bir de tırmık çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi tarlanın birisini attım. Fırfırı da bir ayarladım orada. Şimdi ikinci tarlaya geldim. Buraya atıyorum. Şuradan telefondan da bir tane anlık hız ölçme uygulaması açtım. Bizim traktörlerde bildiğiniz üzere şey olmadığı için, hız göstergesi olmadığı için bu makineler de genelde gittiğiniz hıza göre çalıştığı için mecburen hızı görmem gerekiyor bir yerden. O yüzden telefondan bakıyorum bu şekilde. B4 kademesinde çalışıyor şu an gübre serpme makinesi. Yerden yüksekliği bir 70-80 santim civarı, zaten olması gereken de o şekilde genelde. Şu anki ayarıyla 23 kilo, 22.80 falan o civar atıyor. O da zaten benim istediğim kilolar. Yani tarla bittiğinde gübreyi de bitirmesi lazım makinenin. Güzel geniş de saçıyor. Muhtemelen yeter zaten buraya. Şöyle ikinci vites tam 1500 devirde gittiğimde 8 kilometreye görüyor. Hatta bazen 9'a çıkıyor geliyor. Bu şekilde bir çalışma sağlıyoruz bakalım. Bugün şimdi bu gübre işini bitireyim. Videonun başında da anlattığım gibi tırmık çekeceğim buralara. Şu an daha böyle engebeler var. Tırmığın arkasına silindiri takmayı da planlıyorum. Hani öyle bir kombinasyon yapıp tarlayı bir seferde dümdüz çıkarıp ekerken de tohumu olabildiğince yani aynı seviyeye atmaya çalışıyorum. Çünkü hani kardeşleme yapmasını istiyoruz ya tohumun. Böyle birisi derine birisi yükseğe gittiği zaman o pek sağlıklı gerçekleşmiyor. Yani bugüne kadarki denediğim işçiliklerden bunu gördüm. Böyle çok kötü tarla da ektim. İyi de ektim. Ama şu sene yaptığım işçilik ya da geçen sene yaptığım işçilik hani bu zamana kadar yaptıklarımın en iyisi diyebilirim. O yüzden bu kadar emek vermişken de hani boşa gitsin istemiyorum. Olabildiğince iyi yapmaya çalışıyorum.
Şuradan da şöyle dönelim. Allah'tan iş hızlı gidiyor. Arkadaşlar hani çok bir sıkıntı yaşamıyorum. Şeyi yaparken, gübreyi saçarken falan. Böyle direkt yapıştırıp devam ediyorum. Bir gübre doldurması biraz uğraştırıyor işte. Mecburen traktörü yanaştır, torba kes, doldur falan. Yani bu işler genelde iki kişi olduğu zaman biraz daha hızlı yürüyor. Yani bir kişi saçarken bir kişi römorkun içinde torba açıyor, hazırlıyor falan bildiğiniz üzere. Ama bizde öyle bir imkan olmadığı için şu an ben tek başıma hepsine koşuyorum. Tek kişilik dev bir kadro olarak. Ama çok da zorlamıyor Allah'tan yani torbalar römork yüksek olduğu için böyle fırfırı da aşağı indirince rahat rahat atılıyor içine. Neyse ben şimdi burayı da atayım. Son tarlada az bir şey de drone ile görüntü alırım. Bu kameramın şarjı da çok fazla yok. Hani bunun da şeyini bitirmeyeyim, şarjını. Çünkü daha tırmık çekerken de video çekeceğim için ekstra biraz bir şarjı kalırsa iyi olur. Ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Artık tırmık içinde açarım büyük ihtimalle. Hani şu an anlatabileceğim çok bir şey yok bunda. Tırmık çekerken şarjı bitene kadar bir şeyler anlatırız. Sohbet, muhabbet falan derken videoyu bitiririm öyle. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, tırmığımızı çekiyoruz şu an. Burası 3. tarla. Bir 30 dönüm çektim. 26 dönüm bir çektim. Burası da 25. Bir 10 dönüm kaldı geriye. Onu da yaparsam inşallah tırmık işimiz de bitecek. Şöyle bir 500 devir seri 3. vitesle rahat rahat gidiyor. Buradaki toprak bayağı yumuşak. Böyle arada bir hopluyor TD ama o kadar olur. Zaman olmadığı için biraz böyle seri kullanıyorum. Şöyle arkamızda toz duman. Ay, vallahi arkadaşlar artık benim biraz böyle uykum gelmeye başladı. Hani yorgunluğumu hissetmeye başladım. O yüzden hızlıca bitirip gitmek istiyorum. Çünkü doğru düzgün bir şey de yemedim. Karnım da aç. Şansınıza drone'un da şarjı azmış. Çok fazla bir görüntü çekemedik ama artık olanlardan bir iki sahne koyacağım. Oralara bakarsınız.
Mazot olarak da mazot şu an şöyle çeyrek depo varmış gibi gösteriyor ama bu TD'ler böyle hareket ettikçe, mazot içeride çalkalandıkça deponun göstergesi oynuyor. Hani çok böyle doğru bir şey göstermiyor, değer göstermiyor orada. O yüzden o mazota aldanmayın. Daha bir yarım litre diyorum, yarım depoya yakın mazot var içinde. Zaten bu işte çok fazla bir şey yakmıyor traktör. Yani yaksa yaksa 500 gram falan yakar. 500-600 gram. Tarlanın durumuna göre, engebesine göre, toprağın tavına göre. Yani şu anki şartlarda traktör koşarak gidiyor resmen. O yüzden çok bir şey de yakmadı yani. Bu tarz işlerde uygun aslında TD80. Hani şey nasıl bilmiyorum ama TD65 nasıl onu bilmiyorum ama 83 piston olmasına rağmen boyutuna göre yakıtı bence güzel yani, uygun. Yani çok yakıyor diyenler falan var da yani pullukta 1,5 litre. Ondan sonra kaz ayağında mibzerde 1 litre civarı yakıyor. Onun haricindeki işlerde yani 1 litrenin altına düşüyor genelde. Ama tabii bu sürekli sabit olan bir şey değil. Yani toprağın dediğim gibi yapısına göre oynuyor. Sürekli aynı değerleri yakıyor diye bir şey yok. Onu söyleyen yalan söyler zaten. Tarlamız böyle güzel, düzgün bir yer. Çok fazla taş yok. Olanlar da zaten tırmığın dişine pek bir etki etmiyor. Zemini falan düzgün. Toprak da zaten salmış kendini iyice. Bu tırmığın arkasına ben silindir takacağım diyordum da bizim evdeki silindiri bir ölçtüm şöyle. Genişlik olarak fazla geniş geliyordu. O yüzden hiç uğraşmadım ona. Dedim iyisi bu kalsın evde de. Artık mibzerle ekince üstüne şey yaparız. Çekeriz. Ya da mibzerin arkasına takarız direkt diye. Evde bıraktım silindiri. Yani silindir yerine aslında şey de olabilir. Hani tırmık merdaneli olsaydı tırmığın arkasındaki merdane de biraz güzel iş yapıyor yani. Amaç zaten birazcık toprağa bassın, biraz sıkılaştırsın yeter. Yani mibzerin diski toprağı kestiği için zaten çok bir sorun olmuyor. Ama çok gevşek olduğu zaman yığılma falan yapabiliyor genelde mibzerin önünde.
Saat kaç olmuş bu arada? Saatlerimiz 17:15. Bayağı bir şey oldu yani. Kaçtı benim köye geldiğimde? 5:40 falan, işte 12 saate yaklaşıyoruz. Aşağı yukarı 12 saattir traktörün üstündeyim. Buraları bitireyim de daha eve gideceğim. Ankara'da da yapacağım işler var. Hepsinden önce bir yemek yemem lazım. Yemek de hazırda bir şey yoktu. Bir şeyler hazırlayacağım kendime de. Ne yapsam diye onu düşünüyordum şimdi. Yine bir öğrenci işi makarna gider herhalde ya, akşam akşam. Neyse arkadaşlar, durum böyle. Valla anlatacak bir şey de gelmiyor aklıma. Hani dışarısı da toz talas. Çok böyle bir kamera koyabileceğim bir şey yok. Gördüğünüz gibi şöyle aynadan gözüküyorsa eğer. Da şöyle de gösterebilirim. Böyle gübreyi attık. Üstüne tırmığı çekiyoruz. Bir hafta sonra da işte gelip ekeceğim artık. Ekme işim de bir gün sürer. Yani bir günde bitiririm diye tahmin ediyorum. Onda böyle hızlı gidemem de ikinci viteste ekiyorum genelde. Mibzere bir şey olmasın diye. Ekim işi bir günümü yer sabahtan akşama kadar. Onu da yaptıktan sonra artık ilkbahara kadar şöyle bir ayağımızı uzatıp oturabiliriz rahatça. Başka bir işimiz olmayacak çünkü. Neyse arkadaşlar, ben şu iki parça yeri de yapayım. Burayla diğerine. Ondan sonra basayım gideyim eve. İşler bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi biraz koşturmacalı geçti. Ama sağ salim bitirmek üzereyiz. Bir sonraki videoda, Ekim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Lions roaring in the Sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah. Light is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.